Ya ölmeyeyim. Oo ölmedim, ölmedim, ölmedim.
<laughs>
Dur bunu ben sanki beni bir tık öldürecekler ama.
Ben öldürdüm Kha'Zix'i.
Malphite, Malphite'e tek attım. Bana atacağı teki ben ona attım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blitzcrank oynayacağız URF'ta. Yanımda kuzenim Berat var. Bayağı bir C C, çekişmeli, böyle enteresan tek atmalı, işemeli sıçmalı bir video yapmaya <laughs> çalışacağız. İnşallah seversiniz. İnşallah severek izlersiniz. İnşallah gününüz de iyi geçiyordur. Berat geldiği zaman zaten size selam verir. Onu da tanırsınız yavaş yavaş. Şimdi beş top go. Kanka bir geleydiniz, bir, bir tek başıma kaldım. Ha, ha, ha. Bunların benden haberi yok. Bunu çektim. Ha, Şako öldü. Bu da olur. Çektim tekrar. Şimdi şöyle bir Q çok güzel, çok güzel.
La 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 oyun başlamış la.
Evet, gelir gelmez hemen bir selamını alalım. Selamini. Ha, selamini alalım.
Selamünaleyküm. Hemen bir Q ile şimdi selam veriyorum bir dakika.
<laughs> Gel bota. Bota bota hadi bota gel. Ben kilimi aldım. Va buradan biri gelecek.
Oğlum biz Ha, gelsin. Çektim.
Olmadı. Berat burada Jax var.
Oho ama çok kötüsün.
Sanki Jax'ı bir, bir tık salsak mı?
Ee,
Yo yo yo. Biz gene mallığa başladık. Jax'ı da ezeriz ya zaten, öylesine söyleyeyim. Yapam la tekrar. Tamam sal. Q'm yok. Bak benim Q senin kadar şey gelmiyor. Sen iki tane Q atıyorsun. Ben bir tane atıyorum. Öldün. Ölmedin. Niye sıçra attın?
ben niye flash attım ona? Ne bileyim.
Sen gelsene buraya.
Heyecanlandım.
Tamam. Bu, buna girdik ya bu sefer. Ben de çektim.
Çektin onu. Çok iyisin.
Şimdi sen, şimdi senin Q var. Çektin onu arkaya. Bu, bu da bariyer girmiş. Hayat. Bu tam hayatsız.
Gel.
Q'm yok.
Aha.
Evet, gel, iyi ki gelmemiş. <laughs> Uy! Berat öleceksin, öleceksin, öleceksin. Öl, öldürmeme, öldürmemeye çalışıyorum. Kaç artık.
Hayır atamadım.
Saniyede üç tane Q attığı için Kha'Zix. Bu bir tık, bir tık değil, fazlasıyla çekişmeli olacak, haberin olsun. Güzel başladım ben, ben güzel başladım. Video sen selam verdin mi? Saygısızlık yapma izleyicilere. He? Alo. Evet, Berat gene mırt.
Sesim gitmiş lan.
Ha. Dur dur Berat çaktırma. Vay, adamda refleks var.
Çok iyisin.
Adamda refleks var. Adamda refleks var.
Bizde de akıl var. Hayırdır?
Sen? Oo, ikisinin arasından Q attım.
Baba kestim bunu.
Gel bakalım sen tekrar buraya.
Geldim ona da.
Çok iyi.
İkisinin arasından kaçırım Q'yu görsen çok iyi demezsin ama neyse izleyiciler, bir tek izleyiciler.
Olsun.
Neyse edit yaparken zaten sen de izleyeceksin. Arkadaşlar video kötüyse bu arada hepsi bu yanımdaki kuzenimiz suçu. Video editörü o, haberiniz olsun. Hem editör hem oyuncu, o derece de kaliteli.
Yalan. Yalan yalan yalan.
<laughs> Yalan var yalan. Berat? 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 <laughs> Aa, seni C C'den çıkarttım. Sen sen niye salaklık yapıyorsun? Yani yeğenime kimse bulaşamaz. Bu sefer Luden alacağım ilk item. Anlık hasar, anlık hasar. Çok güzel başladık. Sence?
Yani.
Bence güzel, güzel, güzel. Bir tane daha bundan alıp çizme alıp bir tane daha bundan alsam nasıl olur? Berat ben full build oldum. Bir insan her şeyi çalamaz ya. Oo, reis gelmiş. Benim gene Q'lar.
Oğlum bak şimdi şöyle çekeceksin adamı. Böyle.
Aynen.
Gördün mü?
Zıplattım. Çektim mi? Sen çekemezsen de.
Ben de çektim.
Bu arada bu arkadaş E attığı zaman ben E atamıyorum. Ya bir de çıkaydın Kha'Zix önümden. Sen yapam ya buraya sen.
Oy!
Uy!
Oy!
<laughs> Güzeldi. Bak, bak bu güzeldi işte. Yalnız Jax E atarken benim E zıplatmıyor, haberin olsun.
Çünkü düz vuruşu engelliyor da.
Bir tık bir tık büyük milyonunu çalmış olabilirim reis. Sıkıntı yok değil mi?
Bir dakika, item bakıyorum şu an.
Berat sanki item bakmak yerine.
Ananı. Hop.
Aynen aynen hop. Yalnız ben base'e gitmezsem öleceğim.
Çek şunu artık.
Tamam öldü.
Oy! <laughs>
Çok güzel çok güzel çok güzel. Sanki Jax bize oynayacak gibi ama şimdi gene sen bilirsin.
Yani biz de olmasak.
Ben tek bırakmak istiyorsan iyi.
Gel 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 gel.
Tamam.
Oo bravo.
Ayıp ediyorsun. Dur çaktırmayacağım. İşte hoplatmamanın. Aha ben de skill attım. Çok, çok güzel.
Bam.
O üstümüze atlayacak.
Bu da ölür, bu da ölür.
O üstümüze at. Oğlum o ne?
Oy.
O ne? O ne öyle? O, o nereden çıktı? Buna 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 buna. Senin attığın, sen oynadığın oyunu ben ta.
Oğlum. Aha öldü öldü.
İtem alamadık. İtemde <laughs> item alıp oynasaydık eğer işlerinden geçmiştik. Bu ne alaka? Aa öldüm ben sanki. Yo öldüremez beni.
Nasıl öldüremiyor oğlum, içinden geçer.
Oğlum sen bizim ne zaman? Ay götünde durdu. O Kha'Zix üstüme atlayacak.
Gel.
Kha'Zix üstüme atlayacak dememe rağmen hiçbir şey yapmıyorsun yanımda.
Uy.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Anası hiçbir şey yapmıyorum oğlum.
Pire dediğiniz arkadaş, dost dediğiniz bak düzgün seçin. Bunun gibi hainleri seçmeyin. Adam kill uğruna beni sattı bakın gördünüz. Aldılar zaten. Şako, kanser Şako. <clears throat> Helal lan Şako. Kha'Zix'in var ya içinden geçiyorum. Atlasana kafama. Oo, iki kişiler olmaz. Ama bize dost da satılmaz. Sattım bile. Lan keşke çekmesem miydim.
Geldim.
Sen gelene kadar adamlar içimizden geçti.
Geldim, item bitti geldim.
Kha'Zix kafama atlar mısın? Sadece sen ama. Rica ediyorum sadece sen ama. Sadece sen. Sadece seni istiyorum ben.
O bana nasıl kaldı la?
Kalsın kalsın kalsın, sıkıntı yok. Daha sanki Berat onu bir çekse miydin aradan kıyıdan köşeden?
Hop.
Bak ben öldürecek bak.
Oy. <laughs>
<laughs> Ben bu kuleye bir tane vurur kaçarım. Berat bir tane sen vurup kaçtın mı?
Vurdum kaçtım.
Berat buradan kafana atladı gibi ulti sallıyor.
Ay.
Zıplattım. Çektim.
Oy.
O burada bu.
Flash attı o bir yere.
Biliyorum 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 biliyorum. Oy! Gitmedi. Helal, çok güzel.
Hayır hayır hayır.
Çekemedim çekemedim çekemedim. Oynadık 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 ona ya.
Ya sen hayırdır.
Oynadık ona ya, bu kadar ya. Ben yalnız baya baya vuruyorum. Evet, başlangıç dedim böyle oldu. Takım nasıl? Ha gidişat yirmi üç kilimiz var. yirmi üç kilin zaten sekizi bende.
Oha. Diğer sekizde bende.
Şşş, nasıl tilt olmuş?
Gel gel. <laughs> Gel gel.
Ya Berat.
Ya oğlum.
Geldim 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 geldim. Tamam.
Gel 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 buraya.
Ben ben buradan kaçıyorum. Yo yo ona gelemem, o kadar değil, o kadar uzun boylu değil. Ona ona gelemem, bu beni mal eder.
Oy.
Ama sen öldüremez. Aa buraya gidecektin. Geldim la ben de tekrar. Kurtardım seni. Kurtardım. <laughs> Berat buradan tam diyecektim orada bak ben birini gördüm.
Ay.
Yakalayamam onu. Kanka kaçın bence. iki bin dokuz yüz param oldu. Çok güzel oynadık orayı. Seni kurtardım da elimden o kadar geldi. Güzel güzel.
Yo yo bayağı iyiydi.
Tilt ettik rakibi, en sevdiğim en sevdiğim. Kha'Zix'in kafasını atlasam ne olur ki? Yani ne olabilir ki en fazla? E, atlasana benim kafama.
Dersin. Dersin işte.
Atlasana benim kafama. Ha? Atlasana benim kafama.
Oy.
<laughs> Bilerek atlamadı, kim olduğumu gördü. Sen olsan atlardı işte, oyuncu farkı. Dedi ki, dedi ki Blitzcrank geliyor.
Ne alaka oğlum?
Blitzcrank. <laughs> Cracker ama.
Esprim çok güzeldi. Gülmedin. I Q seviyen yetmedi tabi.
Ya susar mısın?
Ya nasıl ya? Bak. <laughs> O da ultim yok adam. Sadece ben Q'ye yaptım, o da sadece ulti attı. Freaky'nin belesi.
Başka ne yap? Oğlum Pyke öyledir yani.
Ta S S totemi atacaksın, gördün mü?
<laughs> Gel gel mide gidelim gel.
S S. Gelem gelem gelem. Bekle dur, bu itemle bitti Berat, hemen gelem. Duran'ın yüzünü satacağım. Bu kim? Bu. Bu hayır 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 hayır. Malphite'i çektim yanlışlıkla.
Oo, hayatının hatasını yaptım. Geldim.
Ya geldiğin tarafta Sami. Kafama atlayacak o, çekme.
Hayır hayır.
Aa, aa, Berat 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 diye. <laughs>
Eee Malphite kafama ulti attı la.
Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim, kriz geçireceğim. Şimdi telefonu fırlatacağım duvara.
Jax'ı deledek gel.
Yok aslan gidelim. Direkt direkt kafasına atladım ben bu sefer. Çünkü sen de yoldasın.
Tamam ben de geldim.
Bak, bak mal. Bak. <laughs> Mal.
<laughs> Oğlum.
Mal mal. Bir de benim atlayacağım yere kafa atması yok mu? Gel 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 gel. Bu arada inşallah seversiniz.
Bak tilt edeyim mi? Tilt edeyim mi? Tilt edeyim mi?
İnşallah seversiniz arkadaşlar. Aha bu kim bu kim bu kim bu kim bu kim? Bu kim? Ne oluyor öyle?
Oha.
Ne oluyor öyle? Arkadaşlar inşallah inşallah izlerken seversiniz.
Biraz Jax'ı tilt edelim.
Bol tek atmalı bir video oldu da o, o Malphite ulti atarsa sanki bir tık sakat bırakır. Oo, oradan buraya ulti salladı o Jorki. Ne yapayım? Berat ben base'e gittim, haberin olsun.
Ay niye oğlum ya?
<laughs> Küfüre başlayacaksın.
<laughs>
<coughs> Allah'ım.
Bak şimdi bak. Bota çağırdım. Ben bunu keserim ki.
Arkadaşlar burada öksürük için çok özür dilerim. Boğazlarım çok kötü. Ne oluyor öyle? Sen izlerken red atlamış. Şuradan hemen bir gold gold'dur temizinden. Hop tamam, çok güzel.
Ee.
Çok güzel.
Ee.
Oğlum dur daha dur, tilt etme. Söküyorlar bak.
<laughs>
<laughs> Tek gelsene ne demek ya? Şey mi oynuyor? Metin iki mi oynuyoruz anasını satayım? İyi hadi gel bana, hele bana gelsene tek. Bana tek. Gelsene bana tek. Zaten canım yarım. Bana küfür edecek. B C var yine. <laughs>
<laughs>
Ya aşırı tilt oldu bu arada. Nasıl birisi? Güzel.
Peki bir seksen.
Kalpli. Ben ne yazdım oraya? Kalk ne? Kalkli. O nasıl bir ulti? O ne oluyor öyle?
Kha'Zix'i ben yine kestim bu arada.
Sen gel bakalım lan sen buraya. Uh! Uh! Malphite ulti atacak. <laughs> Nasıl tilt olmuş?
Geldim bir de geldim geldim. Gel gel gel.
Yar yar.
Gel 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 gel.
Buraya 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 bitti.
Bak şimdi bak.
Aa, aa buraya aa buraya doğru çek.
Gel gelin artık gelin artık oğlum sizi bekliyorum.
Uy.
Mükemmel bait attım.
Aa, Q Q Q. Geldim hemen.
Hayır hayır hayır.
Bak geldim hemen. Berat ulti atacağım lütfen lütfen lütfen.
Hadi hadi saldım gel. Ama nerede o adam? Aha o o nereye gitmiş?
Bu kim? <laughs>
<laughs> Gel gel ben yakalarım yakalarım yakalarım.
Al, al sen onu. Bana.
Neyse tamam.
<laughs> Lan sen küfür edecek. <clears throat> Gel la. Berat. Sanki beni bir tık öldürecekler ama.
Ben öldürdüm Kha'Zix'i.
Malphite, Malphite'e tek attım. Bana atacağı teki ben ona attım.
Ben, ben de Kha'Zix'i öldürdüm ha.
Malphite'e tek attım. Öyle böyle değil ama. Şimdi. Bu, bu, bu ne yapıyor?
Oğlum bu şey nerede Bard?
Aa, şimdi bana ulti attı psikopat ya. Şuradan bir hız alacağım. Devam. Devam, devam, devam. Video bence güzel gidiyor sence?
Dedi yani şu an.
Bu bol tek atmalı.
Rakibi tilt etti.
Ne ararsan var vallahi videoda. Ultim üç saniye, dört saniye. Aa, Blue'yu almışlar.
Nerede hadi bu?
Adamlar burada Blue'yu almışlar Berat daha yeni. Aha.
Aha iyi Baron da. Oraya girdin. Oy.
Baronu çalabilseydim var ya bir de. Ah bir de baronu çalabilseydim. Ha, buna da tek attı. Öldürdüm onu. Yakalarım ki ben onu. Gerçi benden önce sen yakalarsın da.
Oho.
Aldıkları baron bile gitti anasını satayım. Ben şuradan şöyle bir geçsem.
Biraz daha tilt, biraz daha tilt, biraz daha tilt.
Çektim mi Berat Bey'den? Şu minyonları.
Gel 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 gel. Bard doğacak gel. İlk senin çekmen lazım bu arada. Senin menzil daha uzun.
Hı, tam, tam ucunda.
Ananı.
Sen benim gibi ayarlayamazsın nasıl?
Ya ölmeyeyim. Oo ölmedim, ölmedim, ölmedim.
<laughs>
Dur bunu ben vururum, ne olur ne olmaz. Aa, aa bunu bu nereden çıktı o? Easy. Easy game.
Ha.
Ben daha çok tilt edeceğim. Zorlayın lan azıcık. Kötürümler. <laughs> Video zaten burada biter. Arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Oğlum çok iyiydi.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Şimdi hasarlara da bakacağız. En çok vuran benimdir diye düşünüyorum. Akali veya ben.
Bence yok lan siz.
Başka kimse olamaz. <clears throat> Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın.
Oha kırk.
Benim ekrana şeyde. Evet, en çok ben vurmuşum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz. Seviyorum sizleri. Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu bize çok büyük bir destek. Hadi Allah'a emanetsiniz.